Lan ne demek nasıl göster? <laughs> Bilmiyorum.
Oyuna girilebiliyor muymuş?
Berat kim? Are you ready? Bilmem.
I am not ready. I am fine. Thank you.
Ben ready değilim. <laughs> Aha. Kamerayan dönüyor. Sola düşüyoruz gibi hissediyorum ama sağa dönüyor.
Ne başta bir iki saniye bekledi kamera.
Bilemeyeceğim.
Aa Ahmet abi ne de Ahmet.
Aa, aa. Sinematik.
Ama daha açılmadı ki oyun. Ben hala give the keys diyor.
Enter your house. Ne diyor?
Jump scare'ler falan filan vardır diyor. Evine gir diyor.
Epilepsi olan izlemesin.
Aynen. Am.
Ha, kapıymış.
Evine gir diyor. Aa eve girdik.
Hmm.
Ben bir şeyleri özledim mi diyor.
Ne diyor? Get grab to bed. Yat, bed yatak demek. Burada yatak yok.
Grab ne bed ne demek? Grab ne demek? Ben grab ne demek bilmiyorum.
Grab'in ne olduğunu bilmiyorum. Sen yatak bul.
Dur dur dur. Ahmet abi gitme bir yere. Ben grab'e bak.
Grab. Ben oyunu Türkçe alıyorum.
Kapmak. Dışarıdaki bed'i kap. Ne alakalı?
Neyi?
Dışarıdaki yatağı kap diyor.
Allah Allah.
Ya da dur, doğru mu anladım? Google çeviri açmam lazım.
Bence sen yanlış anladın gibi. Böyle saçma bir kelime.
Grab the bed outside. <clears throat> Dışarıdaki yatağı al. Ha, kapmak. He tamam, ben kapmak yerine almak demem lazım. Aynı şey. Yatak nerede?
Bilmiyorum, ben buraya kadar gittim de.
Ahmet abi neredesin?
Arkandayım. Aa lan yatak şeyde. Burası şeymiş, yolmuş. Nehir değilmiş.
Hı?
Burası yolmuş, nehir değilmiş. <laughs> Suda yürüyebiliyorum.
Nasıl suyu olmuş? Suya mı lazım neyi?
Ben su diye düşmemeye çalışıyorum.
Ben de ben de su sandım en başta.
<laughs> Gel gel. Put the, bak. Evin içine koy yatağı putla. Benim İngilizcenin çevrilişi.
Nerede?
Evin içine.
Ha pat evin içine yatağı kur.
Gel. Yer yatağı. Döşek kuralım. Hop. Hah. Ne yapacağız şimdi? Amaç. Explore the house.
Evi bul.
Evdeyiz ya zaten.
Evin içini bul.
Ha, evin içini ara o zaman. Ne oluyor?
Ben bazı maceraları hatırladım diyor.
Basılmayız.
Geldi. I wish my family.
Bilmem.
Ben bir de ailemi görmedim diyor.
Aha.
Bu ne lan?
Siyah ekran. Aha.
Bir kopuk kardeşim yarısı böyle şey mi olur?
Aa. Karambolcılar kamyon. Bu ne?
Karambarcılar. Karambarcılar.
Yok brother. Lan çık, yazı ekrandan çıkmıyor.
<clears throat>
E şimdi ne yapacağız, anladın mı?
Karambancılar, karambancılar, Kamyoncular Derneği.
Ambar kamyon. Lan nasıl geçtim? Ya sen ne yapıyorsun? Bence eve geri girelim.
Ben de bilmiyorum ki.
Sadece kazaya bakmak için çıktık. Ben giriyorum.
Oğlum it midir cin midir şimdi biz buna bakmayacaksak anlamı ne? Ahmet bana öyle bakma.
<laughs> Lan normalim.
<chuckles> Ben bir yerde öyle bakın.
E eve girdik mi?
Yani oyun demeye çalışıyor ki eviniz orman diyor. Da bu ne?
Hmm. Bura mağara mı? Ha bir de hızlı koşsaydık ben biraz rahat edecektim.
O ışık.
Ne hangisi? Bu. Lan.
Ahmet abi, Ahmet abi bayılıyorum Ahmet abi. Ahmet abi.
Lan gel bu tarafa.
Ahmet abi bayılıyorum.
<laughs>
Ahmet abi boğuluyorum. Boğuluyorum Ahmet abi çıkamıyorum.
Lan çık. Tarafa doğru yüz önce ha.
<chuckles>
Lan çık. Allah aşağı düştüm, suya düştüm. <laughs> Suya düştüm.
Dur dur kaldım.
Space'e basarak kenara git. Space'e basılı tut.
Heh. <chuckles> Oh, tamam beynimi kullanamadım da.
Yüzmeyi bilmiyorsan niye atlıyorsun?
<chuckles> Ben de bilmiyorum ki.
Allah. F'ye basınca geri açması çok zor.
A, F şeymiş. Flashlight.
Telifli müzik çalıyor.
Bu flash kapalıdır abi.
<laughs>
Nereden biliyorsun telifli olduğunu? Belki o ne dur?
Ne? Ne?
Gözler var.
Yakın yürü. Canavar gelirse birbirimizi ölelim.
Ses ne ya? Ses senden mi geldi kapısı?
Evet evet.
<chuckles> Korktum da bir an.
Allah oğlum.
Ne? Ne oldu?
Heh, ne oldu?
Ben de anlamadım ki.
Lan ne oluyor?
Ne oluyor?
O ses neydi?
Hangisi?
Bir tane
Ahmet abi dur dur. Kırmızı ışık gözükürsek galiba ölüyor. Ha? Olabilir mi?
bence de canavarın gözüyse.
Kenardan, kenardan köşe.
<laughs>
Altıma sıçtım.
Lan bakmadı ki. Ne tarafa, bu tarafa. Ha tamam. E dur bakayım nereye gidiyor göz.
Taraftan
Ha gel.
Ha göz, ha göz varmış orada.
Ha gel lan, burada yol var.
Tabii yanındayım da. Buradan niye gidemiyoruz?
Geri dön. <laughs> Ha burada var.
<chuckles>
Tamam, gizli bir yol var burada.
Ha, saklanmak için olabilir mi?
Aa, bence o öbür tarafa gittiği anda koş. Koş koş koş. Yok koşma. Bekle. Işık gider gitmez.
Ne?
Koş.
Koş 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 koş. Kenardan git, kenardan git. Bu ne? Müzik çalıyor.
Oo. Biri osuruyor bence.
<chuckles> Osurmaya benziyor cidden de.
Adam götüyle müzik yapmış. Yukarı yukarı. Buraya gelmiyor değil mi?
Ya bu arkada bu müzik çalarken o müzik arkada bu müzik de çalmıyor artık.
Heh, sen anlatırken.
Eee, tepesine çık sonra Evan kaçırsa Evan beni kurtaracak mı?
Aha. O tablo. Sırtında da var bir tane.
Nereye gidiyorum lan? Kaçırdı Ahmet abi. Evimiz burası bizim.
Biz rüya mı gördük acaba yatakta?
Ama
En son yataktan sonra bir yere gittiydik. Geri buraya geldiğimize göre rüya gördük biz. Kazadan sonra bir yere gittik.
o buraya geldi. Şerefsizlik yaptı, onu kaçırdı.
Tabela. Şeyler yazıyor da anlaş. Aha oyun değişmiş. Amaç. İki grab the paints. İki tane resmi yakala.
Ya ne? Göremiyorum hiçbir şey.
Aa, aa, çık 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 çık. Koş hızlı hızlı hızlı.
Ahmet abi kaçamıyorum.
Hızlı. Aa, aa, şey bak üzerine E tuşu geldi.
Öldüm.
Grab dedi tabloya, sırtındaki tabloya.
Nasıl?
Sırtında tablo var. Üzerine gelince E dedi.
Aldın mı?
Yok, korkudan alamadım.
Ne diyorsun lan?
Bu ne? Aa gel. Ha buradayken alabilir miyiz? Yaklaşsam. Ah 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 ah.
Beni bıraktın.
Lan ne yapıyorsun? <laughs> Çıksana.
Beni bıraktın. Beni almadın. Beni almadın. Ya oyunun hikayesi de Ahmet abi.
Hayır, E'ye basamıyorum. E'ye basamıyorum.
Ne diyor bu ya?
Canavarın E'si var ya, tam yarım saat sürüyor bu arada. Kaç.
Öldüm ki.
Ben de üstüme çeksem.
Öldüm.
<laughs> Ha tamam, şimdi tam zamanı E ile almanın.
Ay. <chuckles> Ben bana triggerlansın sen de al. Ha?
<laughs> Ya direkt dönüp öldürüyor.
Aa bu dışarıda geliyor şu an.
Neredesin?
Ha arkasından gideceğiz galiba.
Evet, önünü görünce aa dolaba gir.
Hayır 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 öldü.
Dolaba gir. Arkasından gidince yapmıyor mu?
Dönünce aa dönünce bak e, tam böyle arkasında dibinde olman lazım.
Ya E'yi gene basamadım. Yarısından sonra bozuluyor.
Değil mi?
Çok uzakta. Geliyor.
Bu sefer tam giderken alacağım.
<laughs> Tamam, bende fokusu.
Bana triggerlansın. Bana triggerlanmadı bana.
Gene bende.
Sen kendine fokus
Tamam. Al hadi.
Al alacak.
<laughs>
Alıyorum, alıyorum.
Al çabuk.
Hayır kayboldu, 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 kayboldu.
Hadi sene. Neredesin? Ha, bana geliyor, bana geliyor, bana geliyor.
Kayboldu hala bana fokus. Bana fokus şu an, bana fokus.
Kendine çek de arkasından alayım. Geleyim mi almaya?
Bana fokusladım, bana fokusladım.
Geliyorum. Alacağım, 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 alacağım. Ha kayboldu. Aa, beni al, beni al, beni.
<chuckles> Hayır, hayır, evet, ölüyorum.
Aa, biz önce diğer tabloyu mu bulsak?
Bu neden oraya spawn oluyor bir an?
Ne bileyim, birimiz de orada beklesin.
Ahmet abi, aynen.
Aha kovala.
Ba bana triggerlan.
Ya yetişemiyorum, çok hızlı. Hızlı koşma tuşu yok mu acaba?
Dur alıyorum, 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 alıyorum. Aldım, aldım.
Tamam ölme. Ölme, onu başa götürmeyi denesene.
E, eee, de ba- elindekini al diyor.
Gel gel.
Elindeki diyorum, duvardakini al diyor. Duvardaki nerede peki?
Hmm, bilmiyorum. Buradadır.
Ne biliyorsun?
İnşallah buradadır. Bakayım. Yok. Orada.
Şu an benim sırtımda falan gözüküyor mu?
Yok.
O zaman almış almışız sadece.
Tamam.
Orada gidiyor.
Gel. Şu karşıdaki yere saklanalım gel.
O gelir ki.
Koş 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 koş.
Geliyor, geliyor, geliyor. Koşamıyorum ki.
Aa! Senin var ya.
Ucu ucuna yetiştim ha.
Koş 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 koş, dönmedin.
Var mı orada şey?
Var. Yapacak bir şeyimiz yok. Mecbur gireceksin.
Ahmet abi çok komik duruyorsun ya.
<laughs>
<coughs> Kerata zaten hep geliyor ki.
Gene geliyor.
E gitmeyin.
Çıkma.
Geliyor, geldi, geldi, geldi.
Lan.
Bana trigger. Yapamaz Ahmet abisi. Oyun istiyor, oyun.
Işınlanıyor.
Oraya ışınlanıyor. Dur Ahmet abi gitme. Buradan dönecek ya. O buradan dönene kadar bekleyelim onu.
Rotasına bakayım. He, yakınmış, tamam. Saklanmamıza gerek yok. Hemen koşalım gel. Şurayı açayım. Şuradaki tabloyu alalım.
Dur ben alıyorum.
Al al.
Alıyorum ben onu.
Eyvah ben saklanıyorum. Kaç. Ha tam bende bende.
Aldım, aldım. Son anda aldım ama. Aynen bak.
Bana triggerlandı. Da nereye gidiyoruz? Ha.
Bitti zaten. De.
Hadi bölüm iki.
Bu kadar mıymış?
Evet. Aa oyun bitmemiş. Az önce <laughs> kaydı kapattım ben.
Bak diyor ki yolu takip et diyor.
Vay. Follow, follow the way.
Tekstürün, tekstürün kaliteye bak. Tekstürün kaliteye bak.
Hani ağacın mı?
Tekstürün kaliteye bak. Yok kayanın kalitesine bak.
Ben kaya görünmüyor bende, o kadar karanlık.
Şey, flashlar kalitesine
Ha, oha. Adam küçültmemiş tekstür olduğu gibi atıp bırakmış.
Evet işte.
Ya biz ne konuşuyoruz ya?
Var bu. Ama uzak taraf güzel gözüküyor. Böyle bir oyunu ben de yaparım ki. Bu kadar kolaysa oynatma. Kaç kaç bin oynanıyor lan bu?
Oh, bayağı meşhur bölüm bu. Ha shift gelmiş lan.
Aa shift gelmiş. Artık koşabiliyoruz. <chuckles> Allah Allah şükürler olsun.
Yürüyebiliyorum. <laughs> Aygır oldum bebek.
<chuckles> Artık yemeklemeyeceğiz.
<laughs> Ve artık kaçabiliriz.
Firacher abi.
Ne oldu?
Firacher abi. Nereye soktun Firacher abi?
Bu fırça abi. Hmm, burası hiç hayra alamet bir yer değil.
Fırça abi. Fırçı, Firacher abi.
Suyun akışı çok güzel değil mi yalnız? Karşıdan bir şey geliyorsa...
Uyumak için güzel, uyumak için güzel mi diyordu buraya? He?
Dursana bir. Onun...
Bence arkadan
Bir dakika, bir şey geçti oradan, gördün mü? Tam arkaya baktığımızda.
Nerede?
Geliyor mu? Gel. Yalnız bırakma gel. Biz buradan mı geldik?
Ben arkaya
Nereden geldik? Feleğim şaştı. Bur Yo.
dur. Sa Aa, canavar var burada.
Tamam shift'imiz anam.
Dur Ahmet abi oradan geçer şimdi. Geçer şimdi oradan.
Ya of. Ya saklanılmıyor ki. Neyse bakayım bir. Ben sola bakar, ben sola bakar duruyorum.
Koş koş.
Sen sağdan ilerle. Gidiyor musun?
Ben sağ tarafa koştum.
Ne yapıyorsun?
Koştum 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 koştum.
Bir şey geliyor, bir şey geliyor. Kaç, kurtar kendini. <laughs> Ben kaçtım.
Kaçıyorum.
Kaç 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 kaç. Palyaço geliyor bir tane. İki tane.
Gördün mü?
Yani sağdan gelebilirsin Ahmet abi, gelebileceksen de gelme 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 gelme, kaç kaç.
Orada iki kişiler. Ben öbür tarafa gittim.
Kaç kaç. Gördü beni, mavileşti, mavi oldu, mavi oldu, mavi oldu, kaç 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 kaç.
Bir tane bir şey var burada.
Allah <laughs> Allah.
Jeneratör var. Şey bir şey var. E'ye basılı tutuyorum.
Allahu Ekber. Öldüm.
Bir tane bir şey aktif ettim.
Ha.
Ya buraya geliyor ama enerjim yok.
Ahmet abi beş tane şeyi aktif edecek.
Evet bir tane yaptım. Kutuya benzer bir şeyler var.
Metal mi?
Kutu. Jeneratöre benziyor.
Ben bir tane gördüydüm herhalde. Sen neredesin şu an?
Ben sola dönünce en sondaydım. Oradan sağa döndüm ilerliyorum. Bir tane daha jeneratör gördüm. Bayağı uzakta.
Tabii arkadan sesler geliyor. Oha, beyaz bir tane daha palyaço var.
Buldum, buldum. Eyvah biri sağdan biri soldan geliyor. Sıkıştım, kaçacak yeri yok.
Öldüm ben.
Allah nane yedim. Kaçışım yok. Aa öldüm.
Ne oluyor? E gidek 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 gel gidek. Sana gel gidek. Tabii orada mısın?
Sular yükseliyor. Biz yavaşlıyoruz mu? Bana mı öyle geliyor?
Sular yükseldiği falan yok Ahmet abi herhalde. Uyumak için güzel bir mekana benziyor. Bak yine buraya. Bir tane daha aktifleştirdim. Bir tane de ben aktifleştirdim Ahmet abi.
Ya bir tane var da gidemiyorum ki. Korkuyorum. Nerede olduğunu bilemiyorum.
Bir tane de ben aktifleştirdim.
Yapıyorum yapıyorum yapıyorum. Buldum buldum buldum.
Geliyor sana doğru galiba.
Yapıyorum yapıyorum. Yaptıktan sonra ölsem sorun yok. Ah.
Ben birini yaptım az önce.
Arkamda geliyor. Çok mu hızlı koşuyor bu?
Evet, sana doğru geliyorsa kaçmayın.
Bayağı uzakta ama kaçacak vaktim olursa kaçarım.
Yok yine triggerlanmış kalıyor sana.
Hadi be kaçarım be.
Öldüm bu arada galiba. Yo.
Aha.
Tam sola gireyim ben burada.
Ah, şunu yaptın mı?
Ha, görmedim.
Bu ne? Yapılmış mı?
En sağda, direkt sağ taraftakini yaptıydım ben.
Aha yapıyorum. Bir tane sağda buldum.
Ben burada öldüm büyük ihtimal.
Eyvah. Ha, gelmedi bana. Bir tane kaldı.
Öldüm ben.
Aa, ya nerede? Haritanın her tarafını dolaştım.
Aa, dört tane olmuş.
Aa!
Ne çalışıyorsun Ahmet abi ya sen? Köle.
Üç tane yaptım ben zaten.
<laughs> İşte sen yap. Köle.
Of, sağda kaldı bir tane sanırım. En sağda. Tam köşeye döndüm, karşıma çıkıp jumpscare attı manyak. Lan nereye gidiyorsun? Daha yeni gitti.
De arkasından gidiyorum.
Geri dönüşü yok mu onun?
Tamam, olabilir de bilmiyorum.
Sana güvendim geliyorum ama. Sağında var mı?
Burada, ben buradan sağ tarafa döndüm.
Ha orada karşıda karşıda gel. Bak ben gideyim sen burada kal.
Biliyorum.
Ben ölürsem sen hayatta kal, sonra yaparsın burayı gel.
Ama burayı dönüyorlar ki bunlar. Dönebiliyorlar yani, denk gelirler.
Tam yapıyorum. Geliyor mu bana?
Ama
Göremiyorum arkamı. Yaptım.
bak taraf.
Ne yapacağız?
Heh tamam.
Bizi yine bir orman alıp koymasın.
Öküz.
Ne oluyor ne oluyor?
Bağırmaya başladı ya bir ya.
<laughs> Ne oldu şimdi? Neydi bu? E.
Ya bir de
Ya bitti mi?
<laughs> bitmiyor. Ya tek bir oyuna koysana şunları.
E.
Uğraştırıyor bizi bu.
Kötü tekstürlü kayaya yürüyorum ben. Kesin bununla alakalı bir şey var.
Ee, yeni yol bulmam lazım burada diyor.
Eğilme tuşu var mı? Önce şu kayanın arkasına gideceğiz.
Yeni gelişmeleri bulmaya çalışıyoruz.
Aha.
Ha? Aa, sen, sen çalış Ahmet abi.
Şey buldum. Kayayı ittiriyorum değil mi şu an?
Üf, ne kadar güçlü bir erkeğim ben.
Köle. <chuckles> Köle.
<laughs> Keşke küçük bir taş koysaydı, onu çekince yıkılsaydı daha mantıklıydı.
Çok güzel gözüküyor. Neresi güzel gözüküyor? Bir şey göremiyoruz ki.
Gökyüzü <laughs> harika tekstürleriyle.
Tabii ki.
<laughs>
Gördün mü daha önce bu kadar kaliteli texture? Eee,
Önceki kayalar daha kaliteliydi bu arada.
G T A altıdan daha kaliteli.
Ee, yol bitti. Bence şurada patika var mı başka burada?
Nasıl? Ahmet abi başarabiliriz.
Nereye gidiyoruz? Suya atlayalım bence, gel. Lan az önce su vardı burada. Nereye kayboldu ha?
Hayır bir şey görmüyorum ki ben. Sen bana bir şey demeye çalışıyorsun da yani.
Tamam. Niye yer çim?
Sudan ileri git galiba. Sudan ileri gideceğiz. Gel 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 gel.
Aha. Bir yere mi girdin?
Bak dedim sana. Ne? Nasıl mağara? Küp mağara.
Bura bana bir yerden tanıdık geliyor sanki.
Soldan geliyor.
Bu bir ses var. Yukarıdan mı geliyor?
Yürüme sesi. Bir şey var.
Ben yukarı geldiğimiz yere geri döndüm korkudan. Bence gitme, bir ses var.
Bir şey var burada. Bir şey vardı burada.
Neredesin? Ha, solda görev var. Beyin, duvardaki resim mesajrafice yapacağım.
Abi merdivenlerde uyu mu?
<laughs>
He?
Gel ya, ya gel, korkuyorum. Gidemiyorum.
Değil ne? Hatta uyu diyor.
Üst katta uyu, tamam. Üst kattayız. Yatak bulacağız. Gel.
Dur Ahmet abi.
Yatak nerede ki? Burada yok.
Bağ bırak sen, bağ bırak.
Ne? Bir şey mi geliyor? Senden mi geldi o ses?
Aa o mu? Aa şey Power box var bir tane.
Resim.
Power box.
Hayır. Resim.
A painting.
Resim diyor. Paint diyor. Tablo diyor. Aa, lan senin aldığın tablo bu.
Ha yerleştireceğiz bu tabloları.
Lan bir şey var arkanda.
O ne? Ha.
Uyu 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 uyu. Gel.
Nerede uyuma yeri mi var?
Aha.
Beni almadın. Beni almadın.
E, nasıl uyuyacağız?
Ben uyuyamıyorum.
<laughs>
En son işimiz mi acaba?
Sanırım. Aa, aa, kaç, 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 kaç.
<chuckles> Bu ne? <laughs> Bu ne? <laughs> Ahmet abi.
Aşağı atladım.
Ahmet abi dur. Bak.
Önümüzde şey yapıyor.
Kayboldu.
Çiftleşme dansı yapıyor.
<chuckles> Ahmet abi tavana bak, tavana çıktı, tavana sen görmedin.
Bir şey diyeceğim, biz iki tane mi tablo bulmuştuk o ilk kadından?
Aynen. Birini ka- yerleştirdik, diğerini de yerleştirdik.
İkinci tabloyu ne zaman aldık ya?
Öldüm ben.
Ha. Ha, aşağıda ayakta kalkmış versiyonu var o canavarın.
O canavar öldürdü beni.
Ha, bir şey buldum, parlıyor.
Tabii sen mi koşuyorsun?
Yo. Bu ne, bir şey diyor. Etkinleştiriyorum.
Ya o, ka- bu, o kadar kötü build yapmışlar ki.
Ee, jeneratörü etkinleştirdim.
Aa tamam ben diğer şeyi ben diğer diğer şeyi yerleştirdim.
<laughs> Artık meşaleler yanabilir. Ha tamam. Yatak neredeydi?
Üstteydi. Diyorum ben.
Tamam, biliyorum sanırım yolu.
Cana canavar alttaki ba- bana odaklanıyor. Yani alt kattakine odaklanıyor. Bana od- odaklanıyor. O kadar kötü.
Buldum yatağı. Ha?
Ama abi tek bir
Sen ayakta uyur gezersin o zaman. Oyun gene bitmedi değil mi? Bizi buraya helikopterle mi bıraktılar?
Ee, belki helikopteri duydum, beni alabilir belki dedi. Aynen sonunda güvendeyim.
Ha, aşağı bakalım.
Nasıl?
Sabit uçuyor. Gitti.
Chapter bir ending.
Çok boktan bir oyundu.